Kaldığımız yerden devam etmeye hazır mıyız? Herkese merhabalar. Bugün Almanca sayıları ve yılların nasıl okunduğunu öğreneceğiz. Hepsini tek bir videoda öğrenip kavrayabileceğin harika bir tahta hazırladım şu an. Bunu defterine yazarsan çok çok iyi olur senin için. Bu tarz içerikleri beğeniyorsan kanalıma abone olabilir, destek olmak için videoyu beğenebilir ve yorum bırakabilirsin. Hemen 0 ile 15 arasındaki sayıları öğreniyoruz. Sıfırı sonradan ekledim. Hatta az önce ekledim, tahtada anlatırken farkına vardım eklememiş olduğumu. 0, 0, 0, 0. Dikkat, buradaki U sert bir U değil. Yumuşatıyoruz, şapka koyuyoruz üstüne. Yani null demiyoruz, kul der gibi. Kul değil de sanki kul dermiş gibi söylüyoruz. Yani null, null değil, null, null, null. Harika, bunu öğrendik. Şimdi hemen devam ediyoruz. Eins, eins, eins. E, I yan yana gelince I şeklinde